Şuradaki metal filtreyi çıkarıyoruz. Bir aydan bir aya yağ çözücüyle yıkıyoruz. Kuruduğu zaman takıyoruz. Taktığımız filtrelerde şunlar şöyle iki tane. Şöyle takımı da şu tırnakları şu deliklere oturtuyoruz. Şöyle. Çalıştırırken de hız ayarı burada. 1, 2, 3, sıfırdan kapattın. Işık açma kapama. Ocağımızda gaz emniyet sistemi var. Yemek taştığı zaman alev sönerse gazı kapatır. Gaz emniyetli. Ocağın yanması için ocakta alevi gördüğün zaman düğmesini bir 5 saniye basılı tutup öyle bırakacağız. Örnek veriyorum, şöyle yaktım, biraz bekliyoruz. Öyle bırakıyoruz. Hepsi için aynı şey geçerli. Şöyle. Şöyle. Büyük tencereleri sol tarafta, küçük tencereleri sağ tarafta kullanalım ki ısıdan dolayı düğmelerimiz zarar görmesin. Dikkat edelim. Fırında da kaç derecede pişireceksek sıcaklık ayarını buradan ayarlıyoruz. Şöyle. Program düğmesi bu. İlk çevirdiğin zaman iç aydınlatma, daha sonrasında üst ısıtıcı, alt ısıtıcı, alt üst ısıtıcı. Fırını kullanmadan önce yarım saat bir boş çalıştırıyoruz. Kapağı açık bir şekilde içinin yeni kokusu, pis kokusu gidiyor. Daha sonrasında pişirim yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.